Gel bakayım sen üzerime. At kendini. At kendini bir araya. Yavaş Osman. At kendini. At kendini bir araya. At araya. At araya.
Kaldırmayın, kaldırmayın kasayı.
Dur.
Kasayı kaldırma araba.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bas başına.
Doğru. Ayağıma.
Berat.
Şöyle bir durabiliyor musun sağlam?
Evet.
Bir sağlam dur, ben iptal yapacağım.
Tamam, çek sen altına çık.
Dur Osman bir geçsin.
Abi çık oradan.
Osman iyi asıl.
Yok sen gir gir ipini.
Abi çık oradan.
İyi asıl Osman.
Bu şeyden kaydı.
Bırak. Onun olayı bitti. Çok da kısa gir, şey uzun girme ki.
Berat abi ben de bir düzeleyim.
Ben de. Ben de.
Berat.
Heh.
Mecburen böyle geleceğim.
Kaydırıyor muyuz?
Yok.
Yok abi yok.
Dur. Abi de dayanıyor sağ olsun. Berat abi arkamızı dönsek ya.
Yok öyle gidemeyiz. Gidemeyiz.
Abi Berat basamak basamak. Güç alamıyor.
Hadi bakayım. Okan. Yavaş. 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 Osman dinletme. Tamam. Dinletme.
Tarık altına gel.
Yavaş. Dur şöyle bir şey. Dur. Yavaş gel Okan. Çıkamıyorum abi ya.
Tamam.
Hadi. Hadi. Hadi Okan.
Hadi. Berat oraya geçeyim mi? Tutamazsın.
Tutamıyorum ya.
Geliyorum.
Hadi Okan. Hadi Okan. Bir daha. Bir daha Okan. Bir daha. Bir daha Okan. Ver bir daha.
Bir dakika dur.
Osman bas başına.
Dur dur dur.
Ben de Okan ben de.
Okan abi araya girsin de.
Dayanayım mı şu?
Dayan hadi. Hadi. 1, 2, 3. Hadi. Yavaş gel.
Bas az daha.
Az daha ver, az daha ver. Yavaş kafanı verme oraya.
Bırak. Çek Çek abi çek.
Az daha gelsin, az daha.
Bırak.
Çek, çekil.
Tamam dur.
Koy abi.
Ayağını at at. Berat. Yana gireyim ben.
Okan mahvediyor adamı.
Berat abi. Abi.
Bir üstü.
Kızağın ikinci dalından atsın mı Berat abi? Kalkıyor. Ya da ben atayım.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Yeter.
Neyse bunlar kaldı ya.
Bu şunu.